Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte nordmende T V'de uygulama silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Ayarlar, uygulamalar, uygulama yöneticisi istediğiniz uygulamayı seçin ve devre dışı bırak deyin. Bazı sistem uygulamaları eğer silinmiyorsa bu şekilde silinebilir. Siliniyorsa zaten uygulamanın üstüne basılı tutup sil ya da kaldır ikonunu tıklayarak nordmende T V'nizde e, silmek istediğiniz uygulamayı kaldırabilir, televizyondan silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.